Yumuşa diye değil de senin için yaptım. Nasıl olmuş?
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu
Gerçekten sen mi yaptın?
Yemin ederim tek başıma.
hallara koyan? Ay derdinaya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan.
Belli senin yaptığın.
Sen değil misin beni ha bu hallara koyan?
Niye?
Ay derdinaya geldim, sana sevdaya geldim.
Yani elinin ayarı yok, onu anladık da.
Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim.
Gözünün de pek yok gibi.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın.
Şurası biraz yamuk yamuk mu olmuş?
Ellere yağmur oldum bana
Hı.
Kim?
damlamayısın.
İşte yani şurası biraz dengesiz olmuş sadece ama.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Bu kadar kötü mü ya? Ben sevmiştim aslında.
Tamam tamam, şaka yaptım. Asma suratını. Çok beğendim.
Ya yalan söyleme, beğenmedin işte, ver şunu geri.
Yok vallahi çok beğendim. Yani bakayım. İlk seferin için muazzam.
Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim.
Ya İlk seferin için ne demek Seyran?
Aç kapıyı
Versene şunu.
Hayatta vermem.
sevdim yoktur gidecek yerim.
Bakıp bakıp gülerim ben buna.
Boylarına bakarım saçına gül takarım.
Seyran ver dedim şunu.
Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım.
Seyran.
Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim.
Bak bozuluyorum ama. Versene şunu.
Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim.
Ya sen şimdi bu hediyeyi bana vermişsin. Geri mi alacaksın? Bir de ayıp değil midir ya?
Boylarına bakarım saçına gül takarım.
Hediye kıymet bilene verilir.
Kız senin gülüşüne İstanbul'u
Al.
Verir misin şunu?
yakarım. Ya ben
Seyran.
Al, al vermem. Al gel.
anlatamadım ya sen anlamayısın.
Ver şunu dedim.
Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Kocaman kız oldun, yaptığın hareketler.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın.
Verir misin Seyran?
Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.